PowerPoint'in genel ekran görüntüsüne baktığımızda şu kısımda belge başlığı var. Bakın sunu 2 yazıyor. Word'e zaten çok benziyor Microsoft Word programına. Şurada sekmeler var çocuklar. Değişen menüler şurada. Tıkladıkça aşağıdaki sekme şeridi de değişiyor. Çünkü her tıkladığımız sekmede farklı görevler olan bölüm var burada. Burada sunuda yer alan slaytlar gösteriliyor alt alta. Şurada belgenin görünüm düğmeleri var. Bir bakalım PowerPoint'te. PowerPoint'te bakalım ne demiş. Şurada belge başlığı var en üstte. Evet. Bizde ne diyor? Bakın. Sunu 1 kısmı. Burası belge başlığı. Şurada sekmelerimiz var. İkinci bölümde. Neymiş o sekmeler? Giriş, ekle, tasarım, geçişler, animasyonlar, slide gösterisi, gözden geçiş, görünüm, bir çeşitli sekmeler var. Onun altında da her sekmeye göre değişen sekme şeridi var. Bakın giriş, ekle, tasarım, geçişleri tıkladıkça alttaki hep sekme şeridi değişiyor gördüğünüz gibi. Yani kullanılacak komutlar değişiyor. Yani sekme değiştikçe sekme şeridi de değişiyor. Bakalım belge başlığı. Belgemizin başlığının ne olduğunu belirtir. Sekmeler Word'deki, tabi burada Word'de bize yanlış olmuş. PowerPoint'teki özelliklerin kategorilendirilmiş bölümüdür. Her sekme üyesinin ayrı özellikleri mevcuttur. Sekme şeridine gelince seçilen sekme ile ilgili uygulanabilecek özelliklerin gösterildiği bölümdür. Yani şuradaki sekme şeridi seçilen sekmeye göre içeriği değişen bölümdür. 4 neymiş? 3. Onların hatta açıklamasına devam etmiş. Şurada sunumda yer alan slaytlar 4. Şurada yani. Şimdi bizim bir tane var. Şuradan girişten ekleyebiliriz. Yeni slide diye. 2 tane oldu. Şurada da görünüm düğmeleri var. Normal görünüm. İşte slaytları yan yana dizen görünüm. Okuma görünümü. Şunu kapatayım. Okuma görünümü. Sonra slide gösterisi gibi bölümler var. Onlar da görünüm düğmeleri. Ben yine normale geri çeviriyorum tasarım bölümünü. Bu da belge görünüm düğmeleri.